Else if'le bir örnek yapalım arkadaşlar. Int a eşittir 10 dedim. If a eşit eşit 10 sa şu kodlar çalışsın. Else if a eşit eşit 20 ise şu kodlar çalışsın. Else if a eşit eşit 30 sa şu kodlar çalışsın. Else if a eşit eşit 40 sa bu kodlar çalışsın. Hiçbiri değilse bu kodlar çalışsın dedim. Ve burada system şöyle yapayım, daha okunaklı olur kodum. Eğer a 10'a eşitse system nokta out nokta println a 10'a eşit yazsın. Buraya geldik, 20'ye eşit yazsın. Buraya geldik, 30'a eşit yazsın. Buraya geldik, 40'a eşit yazsın. Değilse a 10, 20, 30 ya da 40 değil yazsın. Çalıştıralım bakalım. A'mıza 10 verdiğimiz için 10 10'a eşit dedi. A'mıza 20 verelim. Çalıştıralım. Şu bloğa girdi. A 20 20'ye eşit dedi. Bu şekilde yazdı. A'mıza 40 verelim. Çalıştıralım. 40 40'a eşit dedi. Bir de hiçbiri olmayan bir değer verelim. 33 verelim. Verdik. 33, 10, 20, 30 ya da 40 değil dedi. Yani burası çalıştı. Bu şekilde arkadaşlar else if örneğimizi de çözmüş olduk.